Merhaba ve hoş geldiniz Cambodia Auto kanalına. Kanala abone olmayı unutmayın. Böylece bundan sonra yayınlayacağımız yeni modellerin inceleme ve özellik videolarını kaçırmazsınız. Bugün sizlerle iki bin yirmi altı model yeni Honda Civic'in incelemesini, teknik özelliklerini ve öne çıkan özelliklerini paylaşacağız. iki bin yirmi altı Honda Civic dış tasarımıyla oldukça dinamik bir karakter sunuyor. L E D far kümeleri ve akıcı tavan hattı ile modern bir görünüm ortaya çıkıyor. İç mekanda sürücü odaklı bir yerleşim göze çarpıyor. Özellikle üst donanımlarda on virgül iki inç dijital gösterge paneli ve daha büyük dokunmatik ekran tercih ediliyor. İç malzeme kalitesi artmış durumda ve koltuklar daha konforlu materyallerden üretilmiş. Güç ünitesine baktığımızda birden çok seçenek yer alıyor. Baz donanımlarda iki nokta sıfır litre dört silindirli motor yaklaşık yüz elli beygir gücü ve yüz otuz üç L B F T tork üretiyor. Hibrit versiyon ise iki nokta sıfır litre dört silindirle birleştirilmiş iki elektrik motoruyla toplamda yaklaşık iki yüz beygir güç ortaya koyuyor. Ayrıca spor bir versiyon olan S modelinde bir nokta beş litre turbo dört silindirli motor iki yüz beygir ve yüz doksan iki L B F T tork sunuyor ve manuel şanzımanla geliyor. Bu motor seçenekleri sayesinde hem şehir içinde hem de otoyol koşullarında uygun performans ve yakıt verimliliği sağlanmış. Yakıt ekonomisine bakacak olursak hibrit sürüm şehir otoyol karışık kullanımda yüksek değerlerle dikkat çekiyor. Ayrıca güvenlik anlamında da Civic güçlü donanımlarla geliyor. Standart olarak sunulan güvenlik sistemi sayesinde adaptif hız sabitleyici, şerit takip, çarpışma öncesi frenleme gibi birçok aktif güvenlik fonksiyonu mevcut. Bagaj hacmi ve iç mekan ölçüleri de rakipleriyle kıyaslandığında makul seviyede. Arka diz mesafesi iyi ve bagaj hacmi kompakt sınıf için yeterli. Teknoloji açısından iki bin yirmi altı Civic genç kullanıcıların beklentilerini karşılıyor. Yükseltilmiş dokunmatik ekranlar, kablosuz Apple CarPlay ve Android Auto desteği, premium ses sistemi gibi özellikler üst donanımda bulunuyor. Donanım paketlerine göre kablosuz şarj, ısıtmalı koltuklar, çift bölgeli klima gibi konfor unsurları da yer alıyor. Ayrıca dış tasarımda on sekiz inç alaşım jantlar, güç katlanır yan aynalar, akıllı giriş sistemi gibi detaylar dikkat çekiyor. Bu araç özellikle hem şehir içinde hem de uzun yol kullanımında dengeli bir tercih arayanlar için ideal.
Güçlü hibrit seçeneği, güvenlik donanımları, modern teknoloji ve Honda'nın güvenilirliği birleşiyor. Ancak unutulmaması gereken şey kabin tavan hattının alçak olması nedeniyle arka kısımdaki baş mesafesi ve bagaj açılışın bazı rakiplerine göre sınırlı olabileceği. Ayrıca manuel versiyon isteyenler için performans modeli biraz daha sınırlı sayıda olabilir. Sonuç olarak iki bin yirmi altı Honda Civic yenilenen tasarımı, güncellenmiş teknoloji, çeşitli motor seçenekleri ve gelişmiş güvenlik sistemiyle dikkat çekiyor. Eğer konfor, verimlilik ve güvenlik üçlüsünü arıyorsanız bu model değerlendirilmeye değer. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve aşağıda bulunan bildirim zilini açarak ye.